Bugün sosyal medyada içerik üretmek için insanların sınır tanımamasından bahsedeceğiz. Bu videoda neler mi bulacaksınız? Cansız hayvana makyaj yapanlar mı dersin? Bornozla metroya binenler mi dersin? Sokak ortasında şınav çekenler mi dersin? Küvetle yolun ortasında trafiği tıkayarak fotoğraf çekilmeye çalışanlar mı dersin? Evet, bunları ben uydurmuyorum. O zaman videoya geçelim. Daha önce de bu tarz bir video çekmiştim. Ee, şuradan, buradan e, ulaşabilirsiniz. O videonun ikincisi gibi düşünebiliriz bunu. Hatta böyle bir seri oluşturmayı da düşünüyorum. Instagram'ın keşfet kısmı gerçekten insanı kendisine bağlayan ve o girdaptan çıkamadığınız bir kısım. Bunu ben de çok yaşıyorum. Sosyal medyayla arama biraz mesafe koymaya çalışıyorum. Yani en azından boş vakitlerimde keşfete girip video izlememeye çalışıyorum. Ama gerçekten o kadar zor ki. E, keşfete girdiğiniz an çıkmak imkansız. Yani o videolardan çıkmak imkansız bir şey. Ve bu hafta o kadar saçma şeyler gördüm ki arkadaşlar. Ya keşfetimde çok mantıksız mantıksız videolar çıkmaya başladı. Şimdi bunları eleştirdiğim için mi acaba benim karşıma çıkıyor bu tarz videolar bilmiyorum ama yani dünyanın en anlamsız videolarını izlemiş olabilirim. Ben de dedim ki bu tarz videoların eleştirilmeye ihtiyacı var. Artık insanların bir sınırı yok çünkü. Zaten sosyal medya konusunda eleştirdiğim bazı kısımlar var. Olacak da daha yeni videolarda, yeni konular da gelecek. Kanalımda Sosyal Medyanın Karanlık Yüzü diye bir oynatma listesi de var. O zaman dedim ki bunu bir seri haline getireyim ve gördüğüm böyle genel geçer şeyleri, keşfette gördüğüm saçmalıkları eleştirdiğim bir video serisi de oluşturabilirim diye düşündüm. Hem de çerezlik bir video olmuş olur sizin için de. Hem de gerçekten sizin ne düşündüğünüzü de çok merak ediyorum. Çünkü bir video izliyorum. Diyorum ki bu videoyu nasıl çekmişler? Bu videoyu hangi düşünceyle, hangi amaçla, nasıl bir motivasyonla çekmişler? Nasıl böyle bir içerik oluşturmuşlar diye düşünüyorum, sorguluyorum. Yorumları da okuyorum bu arada. Yani o kadar fazla yorum okuyorum ki ben. Ne izlersem izleyeyim her şeyin yorumunu okuyorum. Öyle bir hastalık var bende. Yorumları okuyorum ve yorumlara verilen cevapları da okuyorum. Neden? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ama şeyi merak ediyorum, hani kimler benim gibi düşünüyor acaba diye. Merak edip yorumları okuyorum. Ve gerçekten bu tarz içerikleri savunan kişiler bile var. Biraz abarttım, çok abartılı bir giriş de olmuş olabilir. Bana katılmaya da bilirsiniz. Ben zaten yorumumu ona göre yapacağım. Bakalım, bilmiyorum siz ne düşüneceksiniz. O zaman Sosyal Medya Etik Değerleri Yok Ediyor serisinin ikinci videosu olsun.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün yine sizlere sosyal medyanın karanlık yüzünden sesleniyoruz. Çok şaşıracağınızı düşündüğümüz bir haberle karşınızdayız. Sosyal medyada sınırlarımızı çok zorlayacak bir içerikle karşı karşıyayız. Cansız bir hayvana makyaj yapmak. Bu içerik fikri kimileri tarafından çok yaratıcı bulunmuş, kimileri bu makyözün çok yetenekli olduğunu düşünmüş. Kimileri ise insaniyete sığmayacak bir içerik olduğu kanısında. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Gerçekten cansız bir hayvana makyaj yapma fikri yaratıcı bir fikir mi? Bence hiç yaratıcı bir fikir değil. <laughs> Onu bir söyleyeyim de. Hatta benim kanımı donduran bir fikir. Ben bu videoyu gördüm ve defalarca izledim. Çünkü gerçek olduğunu <laughs> düşünmek istemedim. Nerede hayvanseverlik? Nerede vicdan? Bu normal bir şey değil ya. Gerçekten normal bir şey değil. Bu fikir nasıl ortaya çıktı bir? Nasıl bir kafayla ortaya çıktı? İki. Bu fikir <laughs> nereyi arayıp da hani şey yaptılar? Pardon, benim cansız bir hayvana ihtiyacım var da
Hanımefendi, dalga mı geçiyorsunuz bizimle? Böyle bir hizmetimiz yok bizim.
makyaj yapacağım da içerik üretmem lazım. Kimse mi demedi ya saçmalama, cansız hayvana makyaj yapılır mı? Bunun videosu çekilir mi? Bu yayınlanır mı? Bu video bize ulaşana kadar ki süreçte kimse mi sorgulamadı? Bir Allah'ın kulu da sen ne yapıyorsun demedi mi? Bir de videonun üzerine yazılan başlık bir makyaj sanatçısının inanılmaz yeteneği. Yetenek bu mu? Bu yetenek değil. Hani makyaj eğitimi almışsın. Belki bir insanın üzerinde yeteneklisindir, güzel işler yapıyorsundur. Ama cansız bir hayvanı bulup stüdyona getirip ya da makyajı nerede yapmışsan oraya getirip makyaj setini kurup ciddi ciddi bu anları video kaydına alıp belki bir saat belki iki saat sürecek bir makyaj yapıp hayvanın üzerinde. Haber sayfasının da sanki bu çok normal bir şeymiş gibi yetenekli makyaj sanatçısı yazısıyla paylaşması bu videoyu gerçekten benim sınırlarımı zorluyor. Yorumlara girdiğim zaman e, insanların yüzde doksanının şaka yaptığını görüyorum. Sosyal medya aslında toplumu, toplumun gerçekliğini yansıtan, bize ayna tutan bir yer. Artık sadece eğleneceğimiz, kafa dağıtacağımız bir yer olmaktan çıktı. Böyle bir videoyu gördüğümüzde de bence e, bu ne yani demek lazım, ne bu diye bir tepki göstermek lazım. Direkt sanki ortada çok normal bir şey varmış gibi ya da anormal bir şey yokmuş gibi e, bunun üzerinden şaka yapmak bunları daha çok tetikleyen ve etkileşim veren şeyler. Ortadaki asıl sorun Önümüze çıkan içerikleri sorgulamıyor oluşumuz ve sorgulamadığımız için de bu içeriklerin çoğalması ya da zaten bu tarz içeriklerin amacının bu olması. İnsanlar çok derin düşünmesin, düşünmeyi bıraksın, izlesin, geçsin. Bu video üzerinde biraz durup düşündüğünüzde gerçekten şaka yapamayacak hale geleceksiniz zaten. Çünkü bu uydurulmuş bir şey değil, yapay zekayla oluşturulmuş bir şey değil. Gerçekten cansız bir hayvanı alıyorlar, makyaj yapıyorlar, video çekiyorlar. Ya bu arada her şey üzerinden de şaka yapılmaz bence. Çünkü mesela bazen karşıma çıkıyor, çok feci bir kaza yaşanmış atıyorum. Ya da birinin canı, e, acıyor, can çekişiyor falan. Onun üzerinden bir sürü şaka. Mesela geçen de bir video karşıma çıktı. Sedye ile bir hastayı taşıyorlar. Hasta can çekişiyor o an. Artık kaza mı yaşanmış, ne olmuş bilmiyorum. Yani videonun arka planını bilmiyorum. Sedye ile hastayı taşırlarken düşürüyorlar hastayı. Sedye ellerinden kayıyor ve hastanın başı çarpıyor bir yere. Hastane çalışanları gülüyorlar. Ve bu da videoya çekilip paylaşılmış. Ya düşünsenize, o sedyede yatanın siz olduğunu düşünün. Ya da o sedyede yatanın sizin arkadaşlarınızdan, ailenizden biri olduğunu düşünün. Gerçekten gülebilir miydiniz? Ya da gülenler hakkında ne, ne düşünürdünüz? Bu konu üzerinden şaka yapanlar hakkında. O an o sahneyi video çeken hakkında, videoyu paylaşan hakkında ne düşünürdünüz? Gerçekten kendinize bir sorun. Vaktinizi bu içeriklere harcamak yerine daha değerli bir şekilde geçirmek istiyorsanız size Sorbil'den bahsedeceğim. Sorbil bir online eğitim platformu. İçinde yüz kırktan fazla eğitim bulunuyor ve bu eğitimler dört farklı kategoriye ayrılmış. Yazılım öğrenmek isteyenler için yazılım, yedi farklı dil seçeneğiyle yabancı dil, kişisel gelişim ve kariyer gelişimi. Sorbil Premium sayesinde başka platformlarda sadece bir eğitim alabileceğiniz fiyata burada yüz kırktan fazla eğitime erişim sağlıyorsunuz. Aylık sadece altmış dokuz doksan, yıllık ise üç yüz kırk dokuz T L. Ama bu videoya özel Berrin kodunu kullanarak açıklamaya bırakmış olduğum web sitesi linklerinden yüzde yirmi indirim kazanabilirsiniz. Bu da yıllık iki yüz seksen T L'ye denk geliyor. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Üstelik her ay eklenen yeni eğitimler de bu fiyata dahil olacak. Eğitimleri tamamladığınızda ek bir ücret ödemeden uluslararası geçerliliğe sahip sertifikalar kazanıyorsunuz. Yani hem öğrenip hem de C V'nizi geliştirebilirsiniz. Sorbil'in yeni özelliklerinden biri olan Billy, sizin yapay zeka asistanınız. Billy ile istediğiniz dilde sohbet edebilir, sorular sorabilir, pratik yapabilirsiniz. Öğrenme sürecinizde size yardımcı olacak müthiş bir özellik. Açıklama kısmındaki web sitesi linkine tıklayarak Berrin koduyla indirim fırsatını kaçırmayın derim. Ve size kaliteli vakitler.
Evet, sanat sanat içindir galiba. <laughs> Bu videodan bunu anlıyoruz. Hastaneye yetişmeye çalıştığınızı düşünün ve bir kişi fotoğraf çekecek diye trafiği tıkıyor. Sosyal medyada dikkat çekmek için gerçek hayatın akışını bozmaya gerçekten değer mi? Her video bir anlam ifade etmek zorunda değil, bir mesaj içermek zorunda değil, bir şeyi öğretmek zorunda değil. Biz de her vaktimizi dolu dolu geçirmek zorunda değiliz. Bunun farkındayım. Ama en azından dikkat çekmek için, beğeni almak için insanların hayatına müdahale etmeyi, insanları rahatsız etmeyi bırakmamız lazım ya da bu konuda tepki göstermemiz lazım. Bu içeriklerin arkasında yatan en önemli motivasyon FOMO etkisi. Yani bir şeyleri kaçırma korkusu. Başarı hikayesi mi yoksa satış taktiği mi videomda daha detaylı bahsetmiştim bu etkiden. Sosyal medya platformlarının aşırı beslendiği bir duygu aslında. Trendlere katılmamızı sağlayan, bir şeyleri sorgulamadan katılmamızı, sorgulamadan ayak uydurmamızı sağlayan bir etki. Çünkü bir şeyleri kaçırdığımızı düşünüyoruz ve ayak uydurmaya çalışıyoruz. Bu bir makyaj trendi olabilir, giyim trendi olabilir, herhangi bir şey olabilir. Sosyal medyada gördüğünüz herhangi bir şey olabilir. İnsanlar içerik üretiyorlar, beğeni alıyorlar, izlenme alıyorlar ve düşünüyoruz ki biz neden izlenmeyelim? Biz de izlenelim, biz de beğeni alalım. Bu sayede ya da bu düşünceyle içerikler ortaya çıkıyor ve bu artık bir yarışa dönüşüyor. En çok kim izleniyor yarışı? Bu yarışta da her yol mübahtır mantığı başlıyor ve izlenme almak adına bazı etik değerler yok ediliyor. O yüzden bir şeyleri tüketmeden veya üretmeden önce biraz nedenini sorgulamak gerekiyor ki kötü bir şekilde etkilenmeyelim. O an o duygu halindeyken, hüngür hüngür ağlıyorken kamerayı açıp videoya çekmeyi nasıl aklınıza getiriyorsunuz? Duygularımızı bile sahnelemek zorunda mıyız? Çevrim dışı dünyada yaşadığımız duyguları, yaşadığımız hayatı çevrim içine taşımaya çalıştığımızda o aradaki samimiyet gidiyor gibi, samimiyetini kaybediyor gibi. Yani neden gözyaşınla, neden o yaşadığın kırgınlıkla beğeni almak seni tatmin ediyor ki? Duyguların bile kamera karşısında yaşanması bana samimi gelmiyor. Beğeniler ve izlenmeler gerçekten bizi tanımlıyor mu? Yoksa izlenmek için yaptıklarımız aslında bizi hiç tanımayan bir kitlenin onayını mı arıyor? Bazen sırf izlenme uğruna yapılan bu tuhaflıkların, en azından bana göre olan tuhaflıkların arkasında bir boşluk var. Belki de bu insanlar ben buradayım, beni fark edin diye haykırıyor. Ama bu şekilde fark edilmek ne kadar değerli? İzlenmek için değil, iz bırakmak için bir şeyler yapalım. Çünkü günün sonunda bir video kapanır, beğeniler unutulur ama yaptıklarımız bizimle kalır. Gerçekten anlamlı bir şeyler yapmak, abartılı hareketlerden çok daha değerli. Vaktinizi ayırıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.